Gecenin körü, sabahın şafağı, kışın ayazı, yazın sıcağı demeden alın teri dökenler. Çeliğe, cama, taşa, toprağa, çimentoya şekil verenler. Uzakları yakın edenler, hastaları sağlıklarına kavuşturanlar. Tezgah başında, büroda, laboratuvarda, tarlada, maden ocağında, muayenehanede, bugün burada basın emekçisi olarak görev yapan emekçi kardeşler. Dünyadaki zenginliği üretenler ama ürettiklerinden hakça pay alamayanlar, üstüne üstelik güvencesiz, kuralsız, sendikasız çalışmaya mahkum edilenler. Bugün yine meydanlardayız, iş yerlerindeyiz, hayatın her alanındayız. Ekonomik ve sosyal alanda mevcut sıkıntılar uluslararası alandaki gelişmeleri daha da arttırdı. Temel harcamalarımız arasında yer alan her türlü kalemde yüksek fiyat artışları yaşandı. Yani enflasyon canavarı hortladı. Dar ve sabit gelirli milyonlarca emekçinin ve büyük düşmanlardan biri olan bu canavar hayatımıza adeta bir kabusa çevirdi. Bunun sorumlusu emeğiyle geçinmeye çalışan milyonlarca emekçi değil. Yükselen yaşama maliyetine karşı önlem olarak ücretlerde artış sağlandı. Birçok iş kolunda ücret artışları önceki senelere karşılaştırdığımızda nispeten daha yüksek oldu. Asgari ücret vergi dışı bırakıldı. Ancak olumlu gelişmeler yaşadığımız enflasyonun gölgesinde kaldı. Emekçilerin reel ücretleri hızla eridi. Satın alma gücü gerileyerek emekçilerin geçinme şartları daha da kötüleşti. Emekçiler ve sadece hayatta kalabilmek için çaba gösterir hale geldi. Resmi verilere bakılırsa yıllık enflasyon yüzde altmış bir.
Türk İş nerede? Biz oradayız.
Türk İş nerede? Biz oradayız. Türk İş nerede? Biz oradayız. Biz günlük hayatımızda ödediğimiz fiyatları biliyoruz. Elimize geçen gelirin büyük bölümünü temel harcamalara gittiğini biliyoruz. Emekçilerin çok sınırlı bir bölümü koruyucu şemsiyesi olan sendikalı örgütü çatısı altında kendini kısmen de olsa koruyabildi. Son aylarda daha da artan zam dalgası ve ödediğimiz yüksek faturalar nedeniyle toplu sözleşmeyle elde ettiğimiz ücret artışları da maalesef anlamını yitirdi. Ücretteki aşırımın en kısa sürede önlenmesi gerekiyor.
Açlıktan ölmeyiz. Biz bu yoldan dönmeyiz.
Açlıktan ölmeyiz. Biz bu yoldan dönmeyiz. Açlıktan ölmeyiz. Biz bu yoldan dönmeyiz.
Yaşanan şartlar altında tek çare, tek, tek çare sendikal örgütlenmedir. Kayıt dışı, kuralsız çalışma motorlu, motorlu kuryeden merdiven altı imalathanelerine kadar üretim yapan tekstil işlerine kadar farklı iş kollarındaki tüm güvencesiz işlere sendikal örgütlenmenin koruyucu şemsiyesi altına alınması gereklidir. Kayıt dışı istihdamın ucuz emeğe dayalı göçmen işçinin yakıcı etkileri daha da etkili hale gelmiştir. Uluslararası Sendikal Konfederasyonu UTAK iki bin yirmi ikide en fazla korunması gerekenin Covid on dokuz salgınından ve dünyadaki ekonomik salgından en kötü şekilde etkilenen kadınlar, gençler, çocuklar ve göçmenler olduğunu vurguladı. Bu gelişmeler sendikaların verdiği örgütlenme mücadelesinin ne derece yerinde olduğunu göz önüne sermiştir. Sendikal örgütlenmenin güvence, sendikal örgütlenmenin fırtınalı günde emekçinin sığınacağı liman olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Dünyanın büyük bir bölümünde emekçiler bir Mayıs'ı daha ağırlaşmış sorunlarla mücadeleyle karşılamaktadır. Yurdumuzda da durum çok farklı olmadı. Bir yandan iş, işsizlik tehlikesi, diğer yandan geçim sıkıntısıyla emekçiler bir Mayıs'ı kutluyor. Yurdumuzun en büyük ve en köklü işçi örgütü Türk İş başta olmak üzere üyeleri emekçileri hak ve çıkarlarını koyup koruyup geliştirmek amacıyla mücadele etmektedir. Emeğin dünyanın en yakıcı mevcut sorunları ve bunlara yönelik çözümler önerisi Türk İş tarafından her fırsatta ortaya konulmaktadır.
Türk İş nerede? Biz oradayız.
Taşeron sorunu sonlandırılması, geçici işlerin daimi kadroya alınması, işçi hak ve özgürlüklerin korunması ve geliştirilmesi, ücretlerin satın alma gücünün korunması, asgari ücretin artırılması, vergi adaletinin sağlanması, çalışma mevzuatının iyileştirilmesi ve benzeri birçok alanda hep birlikte mücadele ediyoruz.
Vergide adalet istiyoruz.
Kadına şiddetin önlenmesinden doğanın korunmasına ve her alanda sendikal faaliyetleriyle var olmaya devam etmektedir. Sendikanın te- temel mücadelesi emek, barış ve özgürlük içindir.